Bacanak, depoyu, şu depoyu diyorlar. Cem. Gel Cem, tutalım. Hasan'ın başlamış abi, lütfen ses yapmayalım.
Ses yok abi.
Adam reçberlik, Reçber Hasan.
Bak köyümüzü tanıtıyor.
Bak lambalar.
Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Reçber Hasan'ın kıymetli takipçileri, hepiniz yeni bir videoya ve Reçber Hasan YouTube kanalına hoş geldiniz.
Amca bir dakika, dayı bir dakika,
Kıymetli arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Bozcaarmut yaylası'nda köyümüzün iş adamlarından biri olan Osman Karabulut'un yanındayız. Osman abi bugün bizlere semaver çayı demlemiş, meydana ateş yakmış ve bizi davet etti. O halde ne yapalım? Tabii ki köyümüzün iş adamlarından biri olan Osman abinin yanına doğru gelelim.
Ekol kundura, ekol kundura Hasancı.
İşte hatırlayacaksınız Osman abi nereden?
Vay canını yiyeyim Hasan'ım.
Ankara'dan.
Hah.
Ekol kundura, ekol.
Ankara'dan Ekol ayakkabı değil mi Osman abi?
Ekol ayakkabı. Tabi tabi tabi.
Nasılsın Osman abi görüşmeyeli?
Allah'a çok şükür kardeşim. Geldim işte, <laughs> milleti böyle eğlendiriyorum.
Evet.
Stres atıyorum.
Kimler var abi burada?
Burada.
Hemen sayalım.
Tabi hay hay.
Köyümüzün muhtarı Hasan Karabulut, Güvenli Köyümüzün dernek yönetim kurulu üyesi Cem Öztürk de burada. El salla Cem.
Benim küllüm Haydar bacanağım.
Kardeşimiz benim kıymetli takipçilerimden biri de evet, Turgay Karabulut.
Turgay Karabulut. Ne?
Rahmetli Haydar Karabulut.
Başka kim var?
Cemalettin Nahliyeci.
Köyümüzün nakliyecisi Cemalettin abi.
Şahin Nakliyat, Şahin Nakliyat.
Merhaba, herkese merhaba.
Doğru mu? Cemalettin abi aynı zamanda arkadaşlar köyümüzün ağasının oğlu. Doğru mu?
Şahin Nakliyat, Şahin Nakliyat.
Doğrudur, doğru, doğru, doğru.
Doğru. Şahin Nakliyat. Evet.
Evet.
Cemalettin abi sen ne yapıyorsun? İstanbul'dan mesela Güvenli Köyü'ne sadece köyümüze değil Mesudiye halkına da hizmet ediyorsun değil mi?
Hizmet yapıyor.
Tabii tabii, geneline hizmet ediyoruz Mesudiye'nin. Yani gidip geliyoruz işte Ankara, İstanbul, Ankara, İstanbul taşıyoruz vatandaşları, getiriyoruz.
Mesudiye'nin gelenle. Sadece İstanbul'dan mı nakliye yapıyorsun yoksa Ankara'dan da? Anladım. Evet. Kıymetli arkadaşlar, eğer ki
Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Ne konuşamıyor ki?
sizlerin de Mesudiye ve çevresine, yani bizim Güvenli Köylü zaten biliyor Cemalettin abi.
Bilmem ne eğlen oluyor, bilmem ne yapıyor. Konuşma yapamıyor. Yapmıyor ki, konuşmuyor ki.
Mesudiye hemşerilerimiz, sizin de İstanbul'dan veya Ankara'dan gelecek eşyanız varsa, otobüs almıyorsa şayet, işte burada Cemalettin abi.
Evet. Tabii.
Doğru mu abi?
Aynen, aynen, aynen.
Şahin Nakliyat var, Şahin.
Aynen.
Cemalettin abi tabii senin nasıl ulaşacaklar? O halde bir telefon numarasını ver.
Ya bana ulaşırlar, benim telefonumda 0535 346 06 52 numaram.
Evet.
Ya bu
Tekrarlı.
Evet arkadaşlar.
genelde vardır zaten. Dernekte de var.
Ve Şahin Nakliyat yazınca internetten veya şeyden çıkıyor mu?
Şeyde bir şeyim var benim Google'da da.
Var mı?
Sayfam var, sayfam var.
Yemek de var Şahin Nakliyat.
O süper. Google'a Şahin Nakliyat yazdım mı çıkıyor.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyorum. Başka kim var?
Abi komple çekiver.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Yemek Türk var burada.
Abiyi tanıyalım. Abi bizim Güvenli Köyü'nün eniştesi. Doğru mu abi?
Ankara'da abinin oğulları bir tanesi müzisyen. İsim neydi abi? Müzisyen.
Levent Taşkın var.
Levent Taşkın, Levent Taşkın, Bülent Taşkın kardeşler bizim selam olsun buna.
Bülent Taşkın var. Aynı zamanda Ezel Pasta Kafe Unlu Mamuller dükkanımız var.
Ankara'da değil mi abi?
Keçiören'de.
Evet. Memnun olduk abi. Başka kim var yanımızda kıymetli arkadaşlar? Tabii ki köyümüzün eski çobanlarından biri olan Baba Suat. Baba Suat var. <laughs> Baba Suat nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim Hasan Bey.
Bize eski hatıralarından, anılarından bir şey anlatacak mısın? Bak ateş dayanıyor burada, ne kadar güzel.
Evet.
Mesela sen köyümüzde kaç yıl çobancılık yaptın?
13 yıl çobancılık yaptım ben köyümüzde.
13 yıl çobancılık yaptın.
Evet.
Bu 13 yıl süresince hiç kurda koyun verdin mi?
Çok verdim.
Çok verdin.
Evet, çok verdim.
Hadi bir tanesini anlat bize, hatıra kalsın.
Şimdi ilk önce ben kendimi tanıtayım.
Evet, dinleyelim.
Ben Ordu Mesudiye Güvenli Köyü'nden Suat Şahin. Reçber Hasan'a buradan teşekkür ediyorum. Bizi tanıttığı için, köyümüzü, kültürümüzü tanıttığı için teşekkür ediyorum. İşte böyle bir meydan ateşi yaktık. Osman Karabulut'un evinin önündeyiz şu anda.
Osman kardeşim bize çayımızı veriyor, kahvemizi veriyor.
Evet, böyle bir Cemalettin abi gelmiş
Allah'ın
Köy yumurtası.
İstanbul'dan.
köy yumurtamızı da
Ben
Tabii hay hay.
veriyor.
bugün
Hay hay.
Mecbur alıyoruz.
koyunu Boyardından kuşluğa kaldırdım. Sazalan Dere'ye geleceğim.
Suat, şimdi...
Hasan abim sen de iyi dinle. Tam şimdi dereotine geldim, duman bastı.
Tavukları da çeksin dur.
Abi baktım benim koyun bir tane geri gidiyor. Dedim bu koyun niye geri gidiyor? Takip ettim ki kuzusunun peşine gidiyor.
Enişte.
Kuzuyu kurt kapmış.
Cem abi.
Aha.
He. Oradan bir kurt çıktı. Baktım kurt dilini yalıyor böyle.
<laughs>
Kuzuyu yeniden yemiş ya. Dereye bir indim ki kuzunun buharları tütüyor.
Ah.
Daha yeni yemiş. Karnını deşmiş hemen. Oradan koyunu böyle aldım, şeyimi çıkardım abi.
Yele, çekedi.
Çekedim çarptım, ürkütüyorum abi. Toparlayamıyorum koyunu.
Koyun dağılmış.
Koyun dağılmış. Ürküte ürküte çarptım bu yardın tarlalarına. Oradan anamı çağırdım, rahmetli anam geldi. Koyunun yanında durdu, ben geldim köpeğine derede leşi buldum.
Amına elektrikli ne alıyorsun bak bak.
Leşi buldu.
Allah'ı seversen ne alıyorsun bak.
Ondan sonra çıkardım yaylaya, işte köpeklere verdim kalanını.
Bak. Başon alıyorum elektrik.
İşte böyle çobancılık yaptım işte buralarda. İşte böyle köyümüze geldik, yaylamıza geldik. Yaz tatilimizi burada geçiriyoruz.
Yani
Sahile gitmiyoruz. Miami sahillerine gitmiyoruz. Biz köyümüzü, kültürümüzü seviyoruz. Herkesi güvenli köyü Bozcaarmut Yaylası'na bekliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
evet arkadaşlar, Baba Suat'a bize anlattığı hatıralarından dolayı teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi Reçber Hasan'ın takipçileri, biz gerçekten bütün samimiyetimizle söylüyoruz ki eğer gelirseniz en güzel şekilde sizleri burada ağırlayacağız. Gitmiyoruz. Baba Suat'ın dediği gibi biz deniz kenarına gitmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Memleketimiz olan Ordu'nun Mesudiye ilçesi Güvenli Köyü Bozcaarmut Yaylası'na geliyoruz.
Eskiden bak, eskiden böyle meydan ateş yakarlardı.
Evet.
Keselim keselim.
Davul zurna çalarlardı, meydan ateşin yanında oynardık.
Evet.
Kesin de bir kuyu kebap yapacakmış.
Gel hay hay. Horoz şöyle pinliye alalım seni.
Hayır hayır.
Folluğa.
Şimdi arkadaşlar diyor ki köyü muhtarımız Hasan Karabulut.
He. He. Bak.
Osman Karabulut'un diyor horozunu keselim diyor.
Horozu kessin horozu.
Gel.
Olur mu?
Gel gel folluktan serbest bak.
Olur. Olmaz. <laughs> Olmaz.
Heh.
Ben <laughs>
Bak yumurta var, yumurtlamış. Köy yumurtası organik.
bunları sen Osman abi nereden aldın bu tavuklar?
Ankara.
Ligorin tavukları.
Tabi Ankara.
Ligorin tavukları.
Horozum Denizli.
Yumurtaları beyaz olur bunun.
Tabi yumurtalar beyaz.
Horozları da adama saldırır.
Evet.
Anladın mı?
Üretim yapacağız işte.
Üretim yapacağız, çoğaltacağız.
Bunlar çoğaltacağız burada.
Tamam. Benim burada kuluçka makinem var.
Dur bayım bayım ben şu horozu bayım dur bayım.
Kuluçka makinamdan civciv çıkarabilirsin Osman abi.
Hay hay.
Osman abinin arkadaşlar, Osman abinin gerçekten bahçesi çok güzel.
Reçber Hasan'ım tabi.
Çam ağacının altında bu şekilde
Hasan.
Hasan'ı çek çek.
böyle.
Başkanım şunu bir şey yapacağız, bunu bir keselim diyorum.
He.
Osman kuyu
He.
Şimdi
kebabı yapacakmış bundan.
Hay hay.
kesilmez.
Yok bence kesmeyelim muhtarım.
Osman Karabulut'un horozu. Tamam oğlum, tamam tamam, sus.
Muhtarım bence kesmeyelim. <laughs> Çünkü
Sus oğlum. Sus yavrum. Öperim seni, elleme. Uy.
Tamam da başkan bunu kesmemiz lazım yani bu.
Sen bilir.
bir tane var ama.
Muhtarım serbest.
He?
Serbest.
Osman abi kesmeyelim.
E tamam da kuyu kebabı yapacağız bunu.
Hasan'ım kessin ya,
He?
Ama tamam.
sıkıntı yok. Köyün muhtarı kessin abi, serbest.
Kesin sen bunu kapatmışsın oraya boyuna kuyu kebabı yiyorsun.
Ne yap? <laughs> Şey yapıyor.
Osman Bey bunu keser, bunu
Kuyu kebabı yiyip bizi çağırmış.
Mınıkırı yapıyor, mınıkırı.
bak bunu kesersen yumurta olmaz. Tavuklar yumurtlamaz Osman Bey.
Öyle mi?
Ha.
Yumurtlar ama civciv çıkmaz ve tavuklar sahipsiz kalır.
Şahin nakliyette gelmiş, bunu kesmemiz lazım başkan biz bunu.
O başka bir horoz alırız, orada keseriz.
He, öyle yapalım.
Başka bir horoz.
Şu
Ama
Aynen.
an zaten
Osman şimdi demesi lazım yani.
Aynen.
ya
Bunu kesmeyelim, bir başka bir
Tamam, bunu
ha bu
horoz keselim diye.
kesmeyelim abi.
olmaz olmaz.
Tenekede size yarın horoz yapacağım.
Tamam horoz
Tamam.
Tenekede.
kuyu kebabı kuyu.
O zaman
Kuyu kebabı işte. He.
Tamam o zaman bunu affediyoruz ama.
sevgili horozumuzu yerine koyalım.
He.
Affedelim. Baksana diyor adam kesmeyin bizi.
Bunu affediyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Evet muhtarım bence
Bunu azat ediyoruz.
Muhtar yapma, gece vakti horoz kesilmez.
Şöyle çek şöyle şöyle.
tavuklar şeysiz kalmasın.
Tamam.
Tabii.
Evet arkadaşlar ne yapalım size Osman abinin
Tavuklara lazım oluyor.
Mekanı.
mekanını, villasını gösterelim.
Malikanesi bak. Heh.
Bozcaarmut Yaylası. Osman abi bahçen çok güzel abi.
Efendim.
Bu bahçede neler var bize anlat hemen.
Abi burada papaz eriği.
Bu nedir? Papaz eriği çok güzel.
Evet, Amasya'dan aldım özel. Bu elmamız.
Başka bu ne? Bu elma.
Elmamız. Şu kirazımız.
Bu kiraz.
Papaz kiraz. Papaz.
Demek Bozcaarmut Yaylası'nda kiraz oluyor.
Beyaz. Tabi. Artı fındığımız.
Bu neredenin fındığı?
Bu sarı çakıldak ordu fındığı.
Ordu fındığı.
Tabi bu iklime özel.
İnşallah abi. Büyüdüğü zaman yine çekeriz. Burada başka neler var?
Bu fındık bir fındık.
Bu da fındık.
Tabi.
Bu da fındık.
Şu kirazımız.
Bu da kiraz.
Evet. Bu da kirazımız.
Ondan sonra başka neler var?
Hurmamız var Hasan'ım. Hurmamız.
Bu cennet hurması mı?
Tabi tabi tabi.
Aa, olur.
Şu domatesin.
Tamam abi ben bu meyveyi çok severim.
Heh.
Burada olur mu ya?
Heh. Tabi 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 oluyor bak.
Eğer olursa yeriz inşallah abi. Zaman alır ama.
Hasan'ım şura mekanımız bak. Çay iç oradan.
Evet.
Bak çek şöyle.
Esmen abi, Osman abi, bunlar bizim güvenlik köyümüzün iş adamları.
Heh, mekanı. Heh. Şöyle çekiver güzelce. Heh.
Ankara'da ayakkabı işiyle uğraşıyor arkadaşlar.
Heh.
Aynı zamanda bizim çok kıymetli
Artı Hasan'ım gelelim buraya lütfen.
Hasan bana bir 45 numara bir ayakkabı siparişi versin bu
arkadaşlarımız.
Tabi hay hay.
başkan. <laughs> Tamam.
Bu elma.
Elma.
Evet abi.
Evet geçelim.
Başka o papaz eriği demiştin. Bu ne?
Bu şeftali.
Bu da şeftali. Evet.
Şu şeyimiz Hasan'ım.
Ayvaya benziyor.
Ayvamız.
Ayva evet.
Evet, ayvamız.
Yapraklarından belli ayvaya benziyor. Çok güzel.
Evet, ayvamız. Evet, gelelim.
Bu
Şeftali, başında şeftali var.
aa, hakikaten arkadaşlar.
Bak. Mınıkırı.
Bozcaarmut yaylası'nda şeftaliler bu kadar oluyor.
Diri bunlar Hasan'ım. Reçber Hasan'ım gel.
Çok güzel.
Gel bak. Bu da ne biliyor musun?
Başka neler var abi? Bu ne bu? Bu ne ağacı?
Bu neydi?
Çiçek mi bu?
Çiçek değil.
Bu başka bir şey.
Bu şey. Nektari mi? Nektari.
Nektari. Tamam.
Bu nektari gel.
Nektari. Başka ne var bu?
Narımız var Hasan'ım. Nar.
Allah Allah. Bütün meyve ağaçlarından var Osman abi.
Nar.
Nar olur mu bizim memleketimizde ya?
Nar, nar, nar. Tabii canım, nara bakar mısın? Maşallah tabii.
Allah Allah maşallah.
Evet, ayvamız Hasan Bey.
Ayva.
Abi gel.
Şu kayısı.
O
Kayısı.
bu cennet hurması ise ben bunu çok seviyorum. Bu kayısı.
Şimdi bak.
Bak şimdi gel.
Kayısı bu kayısı.
Gel bu limon. Limon nasıl biliyor musun? Çaya, çorbaya, hastaya, hustaya, lezdeye, gribe, diş ağrısına, baş ağrısına limon.
Heh. Aha.
Sık sık.
Bu limon değil ya. Bu elma ya.
Limon, limon abi, bol limon.
Limon, limon.
Bol sulu, bol sulu.
Bol sulu gel.
Allah.
Geçelim şuna.
Bak şunlar var. Bunlar ne Osman abi?
Gel gel Suat gel, seni iyi tanıtayım gel.
Bu ne Suat?
Bu abi bu
Suat.
Bu şey bunu ne biliyor musun?
Bu
Yok yok, deve armudu değil.
deve armut.
Şeftalinin nektari.
Nektari.
nektari. Bu da
Bu
Nektari evet.
nektari.
nektari. Evet, fındığı tanıtalım.
Fındık.
Ordu.
Ordu fındığı has.
Abi
Çarşamba Çakıl Sarıdağ fındık.
Ordu fındığı.
bu bizim ordu sarı kız abi.
Heh.
Bunu var ya çıt böyle kırılıyor.
Heh.
İnce kabuk.
Evet.
Bizim Karadeniz'in meşhur.
Evet.
Biz o şimdi ben buradan bir şey daha söyleyeceğim.
Fındığı.
Şu anda Ağustos'a 10 gün var, fındık toplanacak.
Evet doğru.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen Ordu'da fındığın fiyatını açıklayın. Fındıkçılar şu anda fiyat bekliyor. Fındık toplayacağız. Yevmiyelerimiz belli değil.
Hı.
Yevmiyeler geçen sene 1,5 milyardı. Yaklaşık bu sene 2 milyar olur. Çiftçi kazanamıyor. Mazot pahalandı. Üretici sıkıntıda yani.
Kesecektir. Fındıkları kesecek.
Yetkililere sesleniyorum buradan.
Baba Suat çok güzel bir konuya değindin.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Bak gel abi.
Bak böyle de
Fındık.
Bu da fındık tabii.
fındıklarımız var.
Bu da fındık.
Bizim
Osman abim Ankara'dan geldi bak. Özellikle Ordu'da fındık yetiştiriyor. Teşekkür ediyorum Osman abi sana.
Diplerini çapaladı, suyunu verdi.
Ordumuza, bu köyümüze zenginlik
çok güzel.
Heh.
katıyor.
Evet.
Artı bu.
Son bu da kayısıya benziyor Osman abi.
Evet, bu da kayısı.
Bu da kayısı.
Osman abi. Nasip olursa bunların meyvesini belki birkaç yıl sonra ancak yiyebiliriz.
Heh. Artı şu armudumuz.
Armut.
Meşhur Amasya armudu.
Amasya
Amasya armudu mu? Bu
Tabii. Bak.
armudu evet.
Armudumuz.
böyle bal gibi olan mı?
Ah evet evet evet. Şu tekrar Hasan'ım.
Evet. Bu da şeftali.
Bu da şeftali tabii.
Bu da şeftali.
Bursa mı abi, yarma mı şeftali mi?
Yarma yarma Bursa.
Yarma Bursa şeftali tüysüz.
Hakiki Bursa.
Bu tüysüz şeftalidir abi, yarma şeftali.
Evet arkadaşlar.
Evet, şu çamımız.
Hadi bakalım.
Çamımız.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
He.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Hep birlikte bir araya gelelim.
Evet. Tabii.
Bir fotoğraf alalım. Kapak fotoğrafı olur yapar.
Ateşin başına çek abi.
Ateşin başında çok da güzel olur.
Ha, gelin şöyle.
Lütfen.
Daire olalım daire.
Evet, ateşin başında sizi göreyim.
Daire olalım arkadaşlar.
Abi ya, bunu yapalım.
Dırı mırı.
Evet.
Abi semaver de alalım elimize.
Semaver alalım.
Ha pardon, sen semaveri çekelim.
Osman abi sen de muhtarın yanına geç istiyorsan.
Tabii hay hay muhtarım.
Ben de çayım alayım şöyle elime.
Sen de semaver
Hay hay.
Mırı kırı mırı kırı.
çayımız. Evet arkadaşlar. Hemen bir baştan söylüyorum. Köyümüzün iş adamlarından Osman Karabulut, köy muhtarımız Hasan Karabulut, kıymetli kardeşim benim takipçilerimden
Turgay. Bağcılar'da.
Osman'ın bacanağı değil.
biri Osman abinin bacanağı Turgay Karabulut, köyümüzün nakliyecisi
Turgay.
Şahin Nakliyat.
Cemalettin Şahin Nakliyat, Cabbar abi, <laughs> Muharrem Özkan benim ırgatım.
Irgat. Çapraz.
Aynı zamanda kardeşim. Diğer arkadaş kim? Diğer arkadaş da Güvenli Köyümüzün dernek yönetim kurulu üyelerinden biri Cem Öztürk, selam olsun.
Cemi demedin, Cemi demedin.
Abi zaten bizim
Ceylan Taş'tan.
Ankara bizim işte.
Ankara'dan. Bu da evet.
Suat Şahin, Baba Suat 52 Ordu Mesudiye.
Baba Suat.
Selam olsun.
Eyvallah.
Ay canın yiyeyim, vay.
Evet. İşte arkadaşlar, böylelikle yeni bir videonun daha sonuna geldik. Biz başka videolarda köyümüzü, kültürümüzü ve insanımızı tanıtan videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Biz sizlere buradan nereden veda ediyoruz? Osman abinin mekanından, Bozcaarmut Yaylası'ndan başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim Hasan Bey. Çok mersi.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Ama kuyu kebap.